Psikolojiye göre kendisine dokunulmaktan rahatsız olan kişiler aslında temastan kaçınmazlar. Sadece bunu değer verdikleri ve yanlarında huzur buldukları insanlara saklar. Bu durum somatik sınırlar olarak tanımlanır. Temasın yokluğu değil, bilinçli ve derin bir tercih oluşudur. Onlar için bu bir kaçış değil, güvenin kesinleştiği yerde gösterilen bir sevgi biçimidir. Ani bir dokunuşta irkilenler onlardır. Soğuk oldukları için değil, bedenleri hala bunun güvenli olup olmadığını tartmaya çalıştığı için. Toplu sarılmalar, omza vurulan samimi bir dokunuş ya da habersizce gelen yakınlık onlar için zorlayıcı olabilir. Biri yanlarına oturduğunda eğilip yakınlaşmalı mı yoksa sabit durmalı mı diye fazlasıyla düşünürler. Eğer bu tam ben diye düşündüysen senin için bir kitap hazırladık. Biyomuzdaki linkten ulaşabilirsin. Ve eğer elinizi tutarlar, başınızı omuzlarına yaslamanıza izin verirler ya da sizi içten bir sarılmaya çekerlerse, bu sözcüklerden çok daha büyük bir anlam taşır. Bu sınır çoğu zaman erken dönemde şekillenir. Dokunuş bir zamanlar zorla, yanlış şekilde ya da koşullu olarak verildiyse, beden, akıl, yakınlık istese bile tereddüt etmeyi öğrenir. Kimi insanlar bir gün sevginin sıcak olduğu, ertesi gün ise geri çekildiği evlerde büyümüştür. Böylece sinir sistemi her yeni teması bir soruya dönüştürür. Beni incitecek mi yoksa iyileştirecek mi? Bu kişiler duygusal olarak kopuk değildir, seçicidirler. Yumuşaklıklarını herkese sunmazlar çünkü onu korumak zorunda kalmışlardır. Böyle birini sevmek, en çok korudukları alana adım adım girebilmektir. Onların tedbirini kırgınlıkla değil, sabırla karşılamaktır. Çünkü sonunda güvende hissettiklerinde temasları dürüst, cömert ve derin bir şefkat taşır.